Ki artık sabah sabahları kahvaltımı hazırlasın. Değil mi Nazlı? Nazlı.
Nazlı öğrenmiyor, sadece giyiyor ama.
Ne hayır? Yo.
Sadece yemeği biliyor amcık. Sen oynamış mıydın bu oyunu? Seninle biraz oynamıştık değil mi?
Oynadım bir ara, bir boss vardı, oraya fena takıldım. <clears throat> Bak şimdi de Nazlı'ya takıldım. Bak şimdi geçişe bak.
Zın. Hı. Aga ile idmana gidiyoruz. Aga, Aga bizi çekiyor. Aga kendini de çek.
Aga çekici. <clears throat> Bana çekici mi demek istedin?
Of. Aga dikkat.
Hava buz gibi Ankara ayazında. Agamla idmana geçmece. Şimdi bu lavuk skuterıyla gidecek. Arkasına neymiş? Üzülür müsün, ağlar mısın? Çok büyük olduğum için beni arkaya almak istemiyor.
Kanka çantam falan var. Yoksa
Çantanı ben elime alırım oğlum.
aynen ama hem büyük çantayı ikimizi taşıyacak.
Adamın çöpünü de taşıyoruz.
Sabah gördük tartıda seksen kilo. seksen kilo olmasa alırdım.
yetmiş yedi nokta yedi.
Tamam seksen.
yedi yüz yetmiş yedi.
Dostum seksen altı.
Şeytanın bir üstüyüz, altı yüz altmış altı.
Ben doksanım, sen yetmiş, kaç oluyor lan? yüz altmış kilo. Bunun ne kapasitesi yüz elli kilo zaten birader. Ben manitayı alamıyorum. Seni nasıl alacağım Allah Allah.
Tek ayağımla binerim.
Küçücük düldülümüz var.
İyi lan hadi, bilmeden sol bisepsimi bırakırım. on kilo ediyor.
<laughs> Kanka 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 kanka.
Ananı sikeyim. Oy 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 oy.
İşte biz de böyle.
<laughs> Bak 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 nasıl gazlıyor lavuk.
Biz de böyle scooter'la gidiyoruz.
Çek bakalım. Easy. Hafif.
Yeni plakalarla squat birinci hafta yüz altmış beş kilo. Hafif, hafif.
Yeni yeni plakalara Gökberk'i tanıtıyoruz. Zınk.
Plakalar bana saklıyor biraz. Ama olsun, inanın bak. Biraz zordu. Evet. Hani iki yüz doksan atan adamım. yüz altmış beş kilo yani sayılara baktığın zaman inanılmaz hafif gelmesi gerekiyor bana. Bununla belki sekiz, belki on tekrar atarım. Ancak ağır, konsantre ve güzel hissettiriyor. İnanılmaz. Tek elle oraya taktım. Fark etmedim lan. Bak bunu da benim. Ağırlıkla aram bu kadar iyi olmadı. Squat üç heavy ass plates. Three plates. Dayak. yüz altmış beş single artı yüz kırk yedi buçuk üç çarpı üç. Çok iyi hissettiriyor şu an.
Aga ısınıyor. Aga zaten sıcak. Hot boy. Hot Wheels.
Bu neymiş aga?
Bu bench press'i senin ataların bulmuş diyorlar, doğru mu?
Evet, benim atam ee,
Tarihçesini ben anlatmak istiyorum.
anlat.
Şimdi Gökberk Arnavut.
Tamam.
Dünyanın ilk ateist devleti hangi devlet?
Arnavutluk.
Arnavutluk.
Evet.
Şimdi herifler <clears throat> ateistler ama oğlum dur, ateistler hiçbir şey tapmıyor ki. Tapacak yeni bir şey arıyorlar. Bu hareketi buluyorlar. Bench press.
Oo, kesinlikle daha. Hocam McFit bizi sikiyor, size söyleyeyim.
Yeni plakalar yirmi beş kilo.
Şov yapma lan, şov yapma. Lavuk normalde milletin yüzüne bakmaz. Videoda oynuyor işte. Yaba- yabancılarla konuşuyor. Yabancılar da Arap.
Of course man, of course.
Gerçek bir Arap sever. Arap fant... Ne? Fantizanı mı?
Arapları yok etmeye geliyorum.
Arap fanatiği. Sevgilisi Arap.
Evet.
Üstüne Starbucks'ta çalışıyor. Filistin'i destekliyor.
Filistin'e değil oğlum. İsrail'e. Tamam, ben videoya başladım. Düzenli olarak temizliğini sağlıyorum.
Hadi oğlum. Isınma mı lan bu?
Yok, direkt ilk set.
Aga'nın ana setiydi. Aga'nın
Aga'nın ana seti.
Şimdi benim ısınma setim diye mevzuya girecek.
plakalar çok ağır ama. Evet yak.
Average bench heavyweight. Dın dın dın. bir sekiz yüz kanka bu arada şey.
Bana biraz ağır geldi.
Evet. Normalde yüz on beşte attığım set kaç? yüz beş kiloyla on kilo fark ediyor. Plakalar çok ağır.
Amına koyayım. Böyle plaka mı olur?
Eskilere göre en az ikişer kilo fark ediyor. bir buçuk kilo falan. Veya eskiler hafifti.
Kandırıldık mı biz?
Bu bence eski plakalarla kandırılmıştır.
Değil mi? Eski plakalar hafifti sanki, biz güçlendiğimizi sandık falan.
Bunlar da olması gereken ağırlıktı. Evet.
Şimdi biz gerçek oyundayız şu an. Şu an we are in the game, but we are weaker.
Game in our. Yes.
Yes.
Oyun bizim içimizde.
Oyun bizim içimizde. Evet. Aga biraz daha dinlen bence. Aga dinlenmeli bence.
Oğlum arkada niye namaz kılacakmış gibi duruyor.
Yakup İmam Hatipli. Her zaman her. Bugün Cuma. Ve kutsal, kutsal Cuma'da ne yapılır? Bench çekilir.
Sikeyim ya.
Hissiyat nasıl? Yeni plakalarla.
Hissiyat, hissiyat güzel. Ağır, çok ağır. Kaplumbağa deden dostum.
Aha. Isınacağım.
Aganın
yüz on beş var onun. Çıkar mı bilmiyorum. Yeni plakalarda çıkaramam.
ağırlar kanka, net farkı hissedeceksin. Sen mi geçen demiştin lan daha hafifler diye?
Kanka Rob'da öyleydi. Ama
Ya da sen daha güçlüydün amına koyayım.
Bence sen güçlenmişsin.
sanmıyorum amına koyayım iki aydır depresyondaydım.
Evet, bu da ka kameramanımız, kameramanımız.
Serhat kürde olduğu için Serhat double shot hem ikizler burcu üstüne hem ikizler burcu hem de şu an kürde. Trenbolon, brenbolon ağır şeyler kullanıyor.
Double shot şey galiba hocam bu double, double shot ice shaker.
Hayır bu herifin şeye bak, prese bak. Bu değişik ruh halleri bu yüzden. Depresyondayım diyor ya.
Lavuk benden daha güçlü şu an.
E bir zahmet ama doksan beş kilo.
Tavuk.